Şimdi özel sermaye fonlarının özelliği bir yatırıma girdikleri zaman, yani bir şirkete yatırım yaptıkları zaman belli bir süre sonra, ki bu genellikle 5-6 yıl gibi süreler oluyor veya 7-8 yıla da uzadığı oluyor. Belli bir süre sonra yatırım yapmış oldukları, yani hisselerini satıp çıkmaları gerekiyor. Özel sermaye fonunun mantığı bu. Çok ciddi konular gündeme geliyor. Birincisi, şimdi bu çıkışlar yatırım daha yaparken özel sermaye fonları ortaklık anlaşmalarında çok detaylı olarak yer alır. Yani bir yatırım, biz yatırım yapıyoruz ama çıkışı nasıl yapacağız? İşte birincisi, yatırım yaptığı şirketin sahibi geri satın alabilir hisselerini. O almıyorsa bir üçüncü şahsa satılabilir veya halka arz edilebilir. Bu tarz üç tane çıkış yöntemi var. Yatırımdan çıkarken, yani hisselerinizi siz satarken eğer azınlık ortağıysanız veya ne bileyim %50-60 ortağı bile olsanız, yatırım yapmış olduğunuz şirketin sahiplerinin de bu işe o dönem geldiğinde rıza gösteriyor olması lazım. Baştan itibaren bir kere o ortağınızı iyi yönetmeniz lazım. Bu süreci iyi yönetmeniz lazım. Herkesin o dönemde çıkar birlikteliği olamayabilir. Bu çıkar birlikteliğinin sağlanması lazım. Şimdi hem Türkiye'de, şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman bu 180 yatırım dedik son 6-7 yılda yapılan. Bunların yaklaşık bir 20-30 tanesinden çıkıldı şu ana kadar. Ama daha bir 150 tanesinden henüz çıkılmadı. Çıkılanların çoğu aslında başarılı çıkışlar ve tamamen bir başka şirkete satılarak çıkıldı. Halka arz yoluyla çıkılan yok denecek kadar, yani bir tane belki olmuyor ama yok, olmadı. Halka arz yoluyla satılan bir özel sermaye fonu hatırlamıyorum. Olmadığını düşünüyorum. Fakat mesela Çin'de, Hindistan'daki durum farklı. Yani 10 sene evvel oraya yatırım yapanlar halka arz yoluyla çıkmaya yönelik olarak yatırım yaptılar. İşte borsalar zaten gelişiyor, Çin, Hindistan büyüyor, sermaye piyasaları da büyüyecek. Dolayısıyla işte halka arz yoluyla çıkarız. Fakat 5-6 sene, 7 sene sonra gördüler ki o piyasalar o kadar gelişkin değil. Halka arz yoluyla çıkışlar pek mümkün değil. Nasıl çıkacağız? O kadar da alıcı yok. Şu anda Hindistan'daki geçmişte yatırım yapılmış olan şirketlerin %60-65'inden çıkılamayacağı düşünülüyor. Yani tamamen kalmış fonlar. Çıkamıyorlar, satamıyorlar. Alıcı yok. Durumlar müsait değil. Bir de yani satmak istediğiniz zaman şirketin o günkü durumunun da iyi olması lazım ki iyi bir değer etsin. Yoksa hani bedavaya satmak da doğru değil. İlk girdiği, ödediği rakamın altındaysa o çok kötü bir şey fon açısından. Tamamen büyük bir sorun.
O bakımdan çıkamıyor adamlar. Çin'de 1,5 sene filan sermaye piyasaları kapandı. Hiçbir şekilde borsada halka arz yapamaz hale geldiler. Büyük bir sıkıntı var. Şimdi yeni yeni açılıyor. Dolayısıyla bir yabancı, bir üçüncü şahsa satılması lazım bu şirketlerin. Üçüncü şahsa satarken de dediğim gibi hani halka açarken çok problem değil. Fakat halka açılma yoluyla çıkış da çok artık mümkün değil. Mutlaka birisine satacak. Birisine satılacağı nokta itibariyle bu satışın daha birkaç sene öncesinden başlayacak şekilde kurucu ortağıyla, işte yöneticileriyle, genel müdürüyle filan çok iyi planlanması, yönetilmesi lazım. Şimdi bu iş ayrı bir uzmanlık alanı. Biz bu noktada Globalturk Capital olarak işte bu noktalarda uzmanlaşıyoruz. Yani bu yönetim, bu birlikte yönetim, yani al birisine ver bir yatırım bankasına ya da aracı kuruma, işte al benim şirketimi sat konusu değil. Çok daha önceden bu işlerin planlaması, işte iletişimi, aile psikolojisinin yönetimi filan gibi çok farklı boyutlarda konular var. O yüzden çıkış aslında en önemli konusu. Yani çıkamazsanız bu yatırımlardan özel sermaye fonu olarak çok kötü bir olgu bu. Çünkü yatırımcılar bir daha size al benim paramı yönet diye vermezler. O yatırımlar tamamen öylesine kalır. Yıllarca kalır. Hiçbir şekilde çıkamıyor olursunuz filan. Yani sonuçta da öyle write off denen işte yatırımı sildik derler, çıkarlar. Hoş bir durum oluşmaz.